Esselamu Aleyküm. Esmaül Hüsna'dan iki tane isim daha. El Gaffar, El Gafur. El Gaffar'da Allah'ın kullarını bol bol bağışlaması ve günahları örtmesi. Yani tanım olarak söylersek kullarını bol bol bağışlayan, günahları örten. Kullarını bol bol bağışlama meselesi. Önce bağışlama meselesiyle açalım. Allah'ın bağışlaması sınırsızdır. Sınırsızdır. Dilediği kadar bağışlar. Çünkü kimse Allah'a sınır koyamaz. Biri hariç. Bir kişi hariç. Hiç kimse Allah'a sınır koyamaz. Allah'a sınır koyabilecek yine ta kendisidir. Zatıdır. Yani Allah'ın bağışlamasına sınır koyan Allah'ın El-Adıl ismi, El-Kahhar ismi olabilir. Dilerse tabii. Ama aynı şekilde bağışlamasını Er Rahman, Er Rahim ismi de sınırlandırmak, azaltmak yerine genişletebilir. Dikkat ederseniz Allah'ı sınırlayan yine kendisidir. Sınırlarını komple kaldıran yine kendisidir. Yani tamamen kendi iradesidir. Allah'ın bağışlamasının bir sınırı yok. Ama tercih yine onun. Peki kul bu bağışlama çizgisi içerisine nasıl girebilir? İlk konuşmamız gereken şey bu. Kullarını bol bol bağışlar. Ama Allah'ın bir adeti var demiştik daha önce. Sebeplere dayandırır. Bakın mecburiyet değil bu. Bir adet. Onun bir seçimi. Nasıl? Kul ne yapar? Tövbe eder. Kul ne yapar? İşlediği günahtan utanır. Dikkat eder. Yapmamaya dikkat eder. Veya bundan acı duyar, üzüntü duyar, bağışlanma diler. Zaten meselenin kökü dilemek. Ama bir insanın bağışlanma dilemesi için de biraz samimiyet lazım. Samimi olarak dilediğinde durum çözülüyor. Fakat Allah'ın bağışlanmayla ilgili bir vaadi yok. Tek bir vaadi var. Gafletle bir günaha düşersiniz. İstemeyerek veya isteyerek başladınız ama günahtan çıkamıyorsunuz. Buna gaflet diyoruz. Günahın farkında olmamak ya da öyle bir içine girmişsin ki farkında değilsin. Bir gün uyandın. Eyvah ben ne yaptım dedin. Tövbe ettin. Bir daha işlemezsen Allah diyor ki ben onu affediyorum. Bak bize verdiği tek vaat. Buna nasuh tövbesi diyorlar. Gerçekten bizim güvenebileceğimiz tek tövbe bu. Yani içki içtin, içtin, içtin. Kestin. Kestin tövbe ya Rabbi. Bir daha ağzıma sürmeyeceğim. Sürmezsen tamam. Tövbe ettin. Varsay Allah seni bağışladı. Bir hafta sonra içmeye başladın. Olmadı. Çünkü nasuh tövbesi tek seferliktir. Vaat olan kısmı bu. Ama bu senin ikinci başladın, tekrar içtin, tekrar tövbe ettin. Allah'ın seni bağışlamayacağı anlamına gelmiyor. Bağışlayabilir. Allah'ın bağışlaması sınırsız. Kendi inisiyatifinde sınırsız. İstediği kadar bağışlar. Bol bol bağışlar. Aynı zamanda Allah cömerttir. Fazla fazla bağışlar zaten. Kul Bu bağışlanma ya da bu günahtan kaçma meselesi, Allah'ın bağışlanma çizgisi içerisine girme meselesini farklı farklı açılardan dile getirebilir. Önce kulun korkması gerekir. Allah'tan kork. Allah'tan korkmak mı? Allah'a karşı sürekli ümit beslemek mi? Çok kişi Allah'ı sevgiyle anmayı ya da ümit beslemeyi hedefler. Çünkü bu nefsimizin işine çok gelir. Halbuki önce Allah'tan korkmak gerekir. Önce korku vardır. Korku seni toparlar. Elini ayağını düzeltir, hareketlerini düzeltir. Ne yapacağını sana belirtir. Allah'tan korkacaksın. Yani öyle Allah'ı seviyorum, Allah'a aşığım, o zaten beni her türlü. Allah'ın sana öyle bir vaadi yok. Bir kere Allah'tan korkun diyorum. Önce korkacaksın. Korkup kendini bunalıma sokmayacaksın. Çünkü hemen arkasında Allah'ın başka bir vaadi var. Ümide karşı verdiği bir tepki var Allah'ın. Allah'tan ümidini kesmeyeceksin. Ama korkup önce günahtan uzaklaşacaksın. Herhangi bir günahtan. Sonra da bağışlanmayı umut edeceksin. Eylemsiz bir bağışlanma umudu çok büyük bir iddia. Çok büyük bir kumar. Çok küçük bir ihtimal. Var mı? Var. Allah dilediği kadar bağışlar. Burada bir sınır yok çünkü. Ama biraz hadsizlik sanki. Hem Allah'tan korkmayacaksın, hem onun kurallarına uzak duracaksın, hem de umudun sınırsız olacak. Allahu alem. Yetkili makam ben değilim. Ama Allah'ın da Kur'an'da anlattığı çok şey var. İnatla yapılan, ısrarla yapılan bütün günahlar için Allah'ın ciddi bir tehdidi var. Şimdi Allah'ı mı tanımak istiyorsun? Esma-ül Hüsna. Allah'ı tanımak mı istiyorsun Kur'an-ı Kerim? Zaten Esma-ül Hüsna Kur'an-ı Kerim'in içinden çıkmış bir mevzudur. Büyük bir kısmı. Bir kısmı da hadislerden gelmiştir. Allah'ı tanırsak Allah'tan korkmamız gerektiğini önce anlarız. Önce korkacaksın kardeşim. Olayı şöyle tanımlayabiliriz. Çocuk anneden mi korkar, babadan mı korkar ama genelleme konuşalım beyler. Yani şey diyorlar sürekli, bazı anneler çok sert. Ya kardeşim genelde babadan korkar. Çünkü bak bunun sonucu olarak da genelde babayı dinler. Haşa Allah'a bir erkeğe benzetmiyorum. Yani bizim toplumumuzdaki bir hiyerarşiye benzetiyorum ya da bir sisteme benzetiyorum. Anne mi baba mı? Annesine karşı çocuk çok şımarıktır. Dinlemez, kale almaz. Çünkü niye? Şefkati ve merhametine çok güvendiği için her türlü saçmalığı, her türlü yanlışı, her türlü hatayı yapar. Ve bundan da hiç gocunmaz. Ama babadan korktuğu için dikkatlidir. Hata yaptığı zaman hemen bağışlanma çabasına girer. Sen babandan korktuğu kadar, bir çocuğun babasından korktuğu kadar sen Allah'tan korkuyor musun? Bağışlanma umudun var ya. Yoksa bu umut boş dayanakları olan bir umut mu? Gene affedilebilirsin, tekrar söylüyorum. Yani o makam değilim. Ama az da makul olalım. Şansını arttır ya. Allah'tan korkmamak ne demek? Kork. Yasaklarından kaçın. Emirlerine uy. Zaten umudun olacak. Allah bağışlar. Kullarını bol bol bağışlayan, günahları örten. Peki. Allah günahları örter dedik. Allah söyledi, biz söylemedik. Kullarının günahlarını örter. Nasıl?
Allah'ın günahları örtmesi bizim ona bir sebep vermemizle alakalı. Allah'ın dilemesi hariç. Ona bir sebep ver. Nasıl? Günah işledin. Sakla. Günahı sakla. Ortaya çıkarma. Çünkü insanoğlu günahı ortaya çıkararak daha büyük kötülüklere sebebiyet verir. Nasıl? Bugün insanoğlu, yine içkiden örnek veriyorum. Çok basit gözüken bir günah şu devirde. En azından orada örnek vereyim. Aslında büyük günahlar arasındadır. İçki içiyor. Sabah arkadaşına koşarak anlatıyor. Dün bir içtik, bir eğlendik, bir eğlendik. Bakın, zina dahil. Şimdi bunun iki sonucu var. Bir, kişinin kibrini kabartır. Çünkü bununla övünüyor. Bununla karşıya bir üstünlük sağlıyor kendince. Ve bunu tekrar anlatmak için akşam tekrar içiyor. Çünkü tekrar anlatacak bu mevzuyu. Çok eğlendik veya haftaya veya bir hafta sonra neyse tekrarlıyor günahı. Oysa anlatmasa içkiye iyi taraflarından değil de kötü taraflarından bakmaya başlayacak belki de. Diyecek ki uf, sabah bir kalktım başım ne ağrıdı, Allah'ım ya Rabbim ben bunu niye içiyorum ya? Dün güzeldi ama bugün çok kötü, kustum gece bilmem ne, bir sürü olumsuz sonucu ele alacak. Oysa bunu anlatırken bunları anlatmıyor. Ben hiç görmedim içki içen bir adamı. Dün bir eğlendik, bir eğlendik. Öyle bir kustum ki aklın çıkar. Vallahi arkadaşın camını kırdım, dükkanına girdim, karıyı dövdüm. Ben hiç böyle anlatan adam görmedim. Çok eğlendik. Böyle anlatmıyor. Niye? Bunu anlattığı zaman kimse ona övücü bir şekilde bakmaz, onu övmez. Güzel taraflarını anlatır. Hiç anlatmadığını varsayalım. Sıkılır ki. Varsay eğlendi ama anlatmıyor. Yani çok da önemli değilmiş. İnsan bu duruma girip kendini doğru yola itebilir. Ya evet ya, bu çok da gerekli değil. Bağımlılıkları konuşmuyoruz. Bağımlılıklar ayrı. O ayrı bir durum. İkinci sıkıntısı da şu. Anlattı ya. Karşı tarafa sadece olayın iyi tarafları aksedildi. Çekilen sıkıntılar, uğrayacağı taciz, ıvır zıvır sarhoşluğuyla gelen bir sürü zayıflıktan bahsedilmedi. Adam onu dinlerken içki, zina, o adam onunla eğlenmiş ya. Biz evde mal gibi oturduk derse sen ne yaptın? Bir, günahını yaydın. Günahına şahit tuttun. Günahı olduğundan farklı bir şekilde anlatıp bir tarz yalan söyledin ve karşıdaki adamı etkileyerek o günaha girmesine sebep oldun. Belki. Şimdi şahitli bir günahı Allah o kadar kişinin içinde ahirette affederse diğerleri çıkıp demeyecek mi? Ya Rabbi biz de aynısını yaptık. Oysa belki sen bunu gizlesen Allah senin yaptığın başka iyi bir şeyle bu günahı hiç işlenmemiş sayabilir. Yani Allah'ın günahı örtmesi için bir kere şahitli olmaması gerekir. Şahit varsa sıkıntı var. E sen şahitli olmasa bile şahit arıyorsun kendine. Gidip buluyorsun bir de. Sonra Allah'ım niye benim günahlarımı örtmedin?
Abes bir durum değil mi? Yani Allah'tan bir umudunuz olsun istiyorsanız Allah'a bir sebep verin. Günahları örtme meselesindeki sebep de şudur: gizlemek. Gizlemek derken arkadaşlar konuyu da yanlış anlamayalım. Gizli gizli sürekli aynı günahı işlemekten bahsetmiyorum ısrarla. Ben size öyle bir fetva vermiyorum, öyle bir vaat de vermiyorum. Allah'a bir sebep verin diyorum. Bir iyi niyet gösterin. Allah'ım ben bu günah içindeyim ama kimseye örnek olmak istemiyorum. Kimseye bununla övünmüyorum, günahımla övünmüyorum. Allah'a bir sebep ver. Allah da gizli olan günahını belki öbür tarafta örter, kapatır. Çünkü isminde var. Kullarını bol bol bağışlayan, günahları örten. İkinci isim El Gafur. El Gafur isminde Gaffar ismiyle çok yakın bir isim. Çok yakın. Ama farklılıkları var. Burada da günahları bağışlayan, kusurları örten. Günahları bağışlayan kısmını zaten Gaffar'da açıklamıştık. Burada bizi daha çok etkileyecek bölüm var. Kusurları örten. Kusur dediğimiz şey aslında bize göre kusurdur. Yani bir insanın elinin ayağının olması, gözünün kör olması, kulağının sağır olması gibi kusurlar kusur değildir. Allah kusursuz yaratmıştır. Olması gerektiği gibi yaratmıştır Allah. Biz onu kusur görürüz. Çünkü bizim için sabitler vardır. İki kol, iki bacak, göz, kulak. Bu bizim sabitlerimizdir. Anlayabileceğimiz doğa budur. Bize böyle öğretildi. Doğamız böyle geliyor. Oysa Allah için her şey kusursuz. Olması gereken yerde. Rastgele kusur dediğimiz şey, yaratmakta bir kusur varsa bunun yanlışlıkla olması lazım. Yani Allah tam iki kol iki bacak yaratacakken şaşırıp birini eksik bırakmış gibi bir mevzu doğar. Allah kusursuzdur. Kusursuz yaratır. Eğer kusurlu yaratıyorsa o zaman Allah'ın kusursuzluğunda bir sıkıntı olur. Allah eksiksizdir. Her şeyi mükemmel yapar. Hata yapmaz, yanlış yapmaz, uyumaz, uyuklamaz, gaflete düşmez. Allah sübhandır. Her türlü eksiklikten uzaktır. Demek ki Allah birini görme engelli yarattıysa o bir amaçla yaratılmıştır. Bir sebep vardır orada. Tekrar diyorum bakın. Sen tabii görüyorsun. Böyle konuşmak kolay diyenlere diyorum. Evet, hamdolsun Allah'a. Sonsuz hamdolsun. Allah onlara da elbette yardım etsin inşallah. Sonsuz kere dua diyorum hepsi için. Fakat mesele şu. Eğer o görseydi, imanını kaybetseydi tercih olur muydu? Ya da onun ayetteki terazisi seninle aynı olacak mı? Burasının rüya olduğunu konuşarak, rüya olduğunu kabul ederek bunları anlatıyorum. Bu rüyanın içinde kusur yok. Her şey kusursuz, mükemmel. Mükemmel bir denge var. Başka bir isimle bunları tek tek göreceğiz. Kusur meselesi şöyle başlar insanda. Bu kusurlar kusur değildir. Kusuru insan kendi işler. Nasıl? İlk kusur şudur. İnsan aynaya bakar, kendinde bir kusur bulur. İşte dönülmez bir çizgiye geçtin artık. Ya hemen dön ya da bu yolun sonu çok karanlık. Nasıl yani?
Baktın aynaya, kendini beğenmedin. Kendini beğenmedin, yaratılışı beğenmedin. Yaratıcıyı da beğenmemiş oldun. Yanlış mı? Kendini beğenmeyen bir insanın durumunu nasıl açıklarsınız? Baktın aynaya, yok ben güzel değilim. İşte kusur başladı. Peki bu kusurla, bu kusuru kabul ederek kendini beğenmeden dışarı çıkan bir insan, kendini beğenmekten kasıt yaratıcıyı beğenmek. Ne kadar güzel yarattı. Mesele bu. Hamdolsun Allah'a. Hepimizi güzel yarattı. Ben çirkin insan göremiyorum. Ben göremiyorum. Çünkü ben birine çirkin dediğimde ben yaratıcıyı övmüş değil yermiş olurum. Herkes güzel. Duruma göre değişen bir durum. Herkes güzel. Bakış açısı farklı. Kusurlu olan biziz. Kusurlu gören de biziz. Neden? Bir kere kendini kusurlu görmeye başladın ya. Dışarı çıktığında kendini iyi hissedebilmek için geri kalanı kusurlu görmeye başlarsın. Yani bu bir çığ gibidir. Kar topunu alırsın, yüksek bir tepeden bıraktın. Ama bırakan sensin. Allah sana onu söylemedi. Bıraktığında o kar topu yavaş yavaş büyüyecek. Sonra hayatının her döneminde insanların kusurlarını gözetmeye başlayacaksın. Oysa Allah kusurları örtüyor. Bak, kusurları örtüyor. Yani bizim şahsi olarak yaptığımız kusurlarımızı, ayıplarımızı, hatalarımızı örtebilir. Dedim ya Allah'a bir sebep. Allah Resulü diyor ki kim bir kardeşinin ayıbını örterse, kim bir kardeşinin ayıbını örterse, kusurunu örterse Allah da onun bir kusurunu örter. Ama bu paranın öbür yüzü de var. Yazı tarafı tamam. Öbür tarafı da var. Nasıl? Kim bir kardeşinin ayıbını ortaya çıkarırsa Allah da onun ayıbını çıkarır. Bak, onun ayıbını ortaya, kusurunu ortaya çıkarır. Hatta evinde bile olsun. Evinden çıkmadı adam, kapattı kendini. Kimseye rezil olmayın. Aman dese bile diyor, evinin içinde o kusurla onu, o ayıpla onu rezil eder. Allah Resulü söylüyor, Allah Resulü doğruyu söyler. Bakın şimdi, alacağınız ders şu. Allah senin kusurunu örtsün istiyor musun? Birinin kusurunu ört. Söyleme, söyleme. İnsansın, sende de var. Sen de yanlış seçimler yapıyorsun. Neden sürekli kusur arıyoruz etrafımızda biliyor musunuz? Kendimizi yüceltmek için. Çünkü o kötüyse, sen normalsen sen iyi oluyorsun. Ama kendi kusurlarını görme. Yaratılıştan gelen kusurları görmemek gerekiyor. Onlar kusur değil zaten. Ama senin eylemlerinle yaptığın şeylerin tamamı kusurdur, hatadır. Sen seçtin çünkü burayı. Allah sana vermedi. Allah dengeyi tam olarak kurdu. Oysa sen bu dengeyi bozdun. Sen de kusurlusun. Ben de kusurluyum. Hepimiz kusurluyuz. Ve mesele birbirimizin ayıplarını ortaya çıkarmak. Böyle mi rahatlayacağız? Böyle mi kendimizi yücelteceğiz? Yüce insan bu değildi. Yücelmiş insan bunun tam tersidir. İnsanların kusurlarını örter, kimseye göstermez, söylemez. Hatta birileri söylerse bunu kapatır. O insan korkmasın Allah'ın izniyle. İnsanların kusurlarını örten insan korkmasın, Allah onun kusurlarını örtecek. Örter. Allah cömerttir. Çünkü sen Allah'a bir iyilik yaparak borç verdin. Allah borçlu kalmaz. Bunu Allah söylüyor. Allah'a güzel bir borç verin. Para değil ki bu. Mal mülk de değil. Senin eylemlerin, amellerin, niyetin. Niyeti temiz tut. Kusurunu gördün. Olur. Şşt. Tamam, kapat konuyu. Olur.
Bende de var. O yok da başkası var. Sen içki içersin, ben zina yaparım, öbürü kumar oynar gibi. Hepimizin ayıpları var. Ama aldın bu ayıbı toplum içine yaydın. Sen potaya girdin birader. Allah intikamını alacaktır. Allah vaadinde duracaktır. Sen ayıplarını ortaya çıkardığında Allah da senin ayıplarını ortaya çıkaracak. Nasıl bizim için vaatler varsa bak Gaffar ve Gafur isimlerinde hep vaat var. Bağışlanma, kurtulma, temizlenme, değil mi? Ama dikkat edin, bunun altında tehditler de var. Dikkatli olun. Kusurları ört, iyi insan ol. Allah da senin kusurlarını örtsün, günahlarını bağışlasın, seni sevsin. İnsanlara hainlik yap. İnsanların hatalarını, eksiklerini ortaya koy. Allah el müntakimdir. Elbet intikamını alır. Çünkü sen haksızlık yaptın, sen hainlik yaptın. Art niyet gözettin. Kendini yüceltmek için başka birinin sırtına bastın. İyi insan olmak, kötü insan olmak bizim elimizde. İyi Müslüman olmak da bizim elimizde. Müslüman olmak sizi kurtarmayabilir cehennemde. Ama Allah'ın izniyle iyi Müslüman olmak sizi cehennemden kurtaracaktır. Allah Resulü'nün vaadi var. Esselamu Aleyküm.